Merhaba arkadaşlar. Kutay Berkay Gaming Minecraft oynuyor'un yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yeni bir seri Minecraft Pocket Edition So- Türkçe Survivor. Evet, bugün tekim arkadaşlar. Türkçe Survivor oynuyoruz. Harika olacak. Güzel yapıtlar yapacağız. Arkadaşlar videodan önce, yani bir gün önce buraları ben tepelik buldum. Buraları düzleştirdim. Bayağı bir avlandım. Çünkü açtım yani. Yeni bir seriye. Bu seri özel tam tamına sekiz like, pardon beş like istiyorum. Tam tamına beş like istiyorum. Evet, bir tane kaz, bu ağacı keseyim, kazma yapayım. Şey yapayım. Direkt taştan balta yapayım. İşte hızlıca halledeyim. Arkadaşlar videoda sesim gelmiyorsa özür dilerim. Çünkü bazen böyle teknik hatalar olabiliyor. O yüzden affedin lütfen. Ne güzel iniyorum şöyle. Of, şöyle kırsam bir tanesini. Ya bir de bu tepeye çıkması var ya. Ana. Bak yani şimdiden işte. Çok bereketli topraklardayız gibi. Oh, bir tane chest plate yapayım da. Deriden. Giyeyim. Hı hı. Taş balta yapacağım arkadaşlar. Hemen gün, gün batmadan ev yapmayı düşünüyorum. Yani ev yapmam da yani böyle evin temelini atmayı düşünüyorum. Şöyle hemen bayağı bir taş kazayım da şey yapayım. Taş balta, taş kazma, taş kılıç falan yapayım. Yani hepsini yapayım da şimdi sorun olmasın. Akşam canavarlar falan geliyor ya. Arkadaşlar like atıp yorum atıp ve paylaşmayı unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Bu arada profil fotoğrafımızı değiştirdik. Çok güzel bir profil fotoğrafı koyduk arkadaşlar. Aa, bu arada gelecek bölümlerde arkadaşlarım olabilir yanımda. Furkan, Emirhan. İşte bu, bu arkadaşlarım yanımda olabilir. Ha tavuk. Hı. Crafting table alayım da şimdi. Kazmayla tahta kırıyorum yani. Ne kadar akıllıyım ya. Ne kadar akıllıyım ya. Hadi. Hadi. Çalışma masası. Ha, şunu şuraya koyayım. Taş kılıç. Taş balta. Taş kazma.
Böyle çok iyi. Şuradan şuraya da taş. Bir dakika. Şuradan başlayalım. Kazma, taş. Kazma yok. Taş kazma yok ya. Bu nasıl iş? Taş kazma da yok. Daha şey yatak. Evet, sonra tamam tahta. Sonra da şey cobblestone. Hı hı. Şöyle hemen ağaçlara dolanayım. Bayağı bir ağaç kesmek lazım. Maden maceralarına da gireceğiz tabi arkadaşlar. Hı hı. Şu, ah düştük. <laughs> Arkadaşlar çok güzel düzleştirdim sizin için. Bir gün önceden her şeyi ayarladım yani. Şimdi düzleştirdim, o kadar toprak kazdım yani. Kaç tane kürek harcadım bilmiyorum. Yani crafting'i de şey yok ettim yani. Yak, yani yaktım derken yani yok ettim yani. Attım denize falan attım artık gitmiştir inşallah. Uçabilir miyim? Tüh, uçamadım. Neden uçamadım şimdi ben anlamadım yani. Evet arkadaşlar, ağacı hemen keseyim. Sesim tekrardan söylüyorum kötü geliyorsa gerçekten çok özür dilerim. Ses tam ses açayım. Çünkü bir ara geçen videoda öyle olmuştu. Beyaz tahtaları neden kesiyorum ki anlamadım ama yani şey yapımda kullanırım belki. Uçabilir miyim acaba? Uçamadım, uçamadım, yine uçamadım. Ben uçamıyorum yani. Kendimi ne sandım yani? Süperman sandım kendimi. Evet arkadaşlar. Bir şey... Aa, domuz. İskelet sesleri. Nerede bu iskelet? Tek attım yani iskeleti. Zaten ses çok geliyor yani. Oyunun sesi çok geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane video yükleyecektim ilk başta. Olmadı o. Yani video yirmi dakika diye yani almadı. Yüklemedi yani video fazla diye. on beş dakikadan fazla olduğu için yani bir bölüm on iki on üç dakika falan aralarında bir şey olabilir. Ya da daha kısa bir şey olabilir. O yüzden kusura bakmayın. Zaten çok olunca kimse izlemiyor. İşte ben bu duruma gıcıktım ya. Hı, şöyle çıkayım. Şöyle hemen çıkalım arkadaşlar. Başka ağaçlara da danalım. Şu ağacı da danalım mesela. Hiç hoşuma gitmedi bu ağaç. Evimin manzarasını bozuyor bu ağaç.
Hı hı. Hemen keseyim şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar video çekmek kolay diyorsunuz hepiniz, sadece böyle konuşacaksın, oyun oynayacaksın diyor, diyorlar da. Yani arkadaşlar video çekmek kolay bir şey değil. Bunu tekrardan baştan söyleyelim yani sizlere. Yani kolay yani. O çeken arkadaşlar biliyordur yani. Zordur yani. Konuşmak yani, yani orada her şeyi ayarlamak, ölmemeye çalışmak, yani her şeyi yapmak, izli sayısını tutmak. Yani işte böyle bir şey arkadaşlar video çekmek. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi gelecek bölümlerde yanımda arkadaşlarım da olabilir. Ha, kömür var şurada. Hemen gidip almalıyım. Yani kömür lazım olacak yani bu oyunda bize. Hı hı. Hemen alayım şöyle. Arkadaşlar bu arada canım e, açlıklarım da azalmış. Bir fırın yapayım, etlerimi pişireyim böyle. Şöyle hemen kömürleri alalım. Aman abilerim. Abilerim, ablalarım. Hiç şu anda bildirim geldi. Hiç bildirimlere falan bakmayacağım. Videoma devam edeceğim. Kapı çalıyor. Yani kapı çalıyor. Şimdi hiç şey yapmayacağım. Kalkıp gitmeyeceğim. Gitmek zorundayım. Ama gitmeyeceğim. Çünkü videodayım. Evet arkadaşlar, bu arada videoya like atmayı unutmayın. Şu anda like tuşu altta bir yerde galiba, aynen. Bu arada arkadaşlar facecam istiyorsanız like atın. Facecam istiyorsanız yirmi like. <laughs> Biraz zor ama. Yani facecam istiyorsanız yirmi like. Ha, maden buldum. Kum taşı. Hmm, maden güzel ama. Ah, yağmur yağıyor arkadaşlar ya. Hiç güzel olmadı yani. Hiç sevinmedim bu duruma. Hiç güzel bir durum değil yani bu. Bir tane ettiğim de koşayım bari. Aa, nerede ki? Şu karşı mı? <gasps> Aman tanrım arkadaşlar, ilk bölümden öldü. Aa, ağacın içinde. Arkadaşlar.
Yapraklar arasındayım ya. Neyse arkadaşlar, ben evimi bulana kadar videoyu durduruyorum. Lütfen bekleyin. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Doğduğum yeri buldum. Öldüğüm yeri buldum daha doğrusu. Yakındaymış yani de ben yine de videoyu durdurdum dedim. Hadi be, hadi ha. Şunu da alayım ya. Suda yüzmeyi hiç sevmem bu Minecraft'ta. Bilgisayarda yine kolay oluyor da. Hmm, başka var mı bakayım? Hı hı, yok. Tam nerede? Şuraya çıkacağız. Aynen. Şuraya tırmanacağız. Suya düşerim diye umuyordum ben. Suya düşmedim. Suya düşmeyi umuyordum. Suya da düşmedim. Yani kötü oldum. Yani gerçekten ciddi ciddi kötü oldum. Bu koyun da gelmiş diyor, gel beni öldür. Ama ben diyorum ki öldürmeyeceğim. Hayır. Öldürmeyeceğim. Kaç dakika olmuş videoyu bakayım. Aha, on dakika olmuş. Arkadaşlar videoyu birazdan bitireceğim. Lütfen arkadaşlar, bölüm ikinin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like şu şu alt tarafta, şu alt tarafta, şu, şu alt tarafta bir yerde olması lazım. İşte ona tıklayın arkadaşlar. Like tuşuna tıklamayı unutmayınız. Tam şurada galiba. Tıklayınız arkadaşlar. Bir de on bir dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olun. Like, like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.